Hocam başımız sağ olsun öncelikle.
Hep, hepimizin başı sağ olsun. Ee,
Hı.
arkadaşlar hepimizin başı sağ olsun. Gerçekten böyle birbiri ardına büyüklerimizi kaybediyoruz. Bize inanılmaz duygular yaşattılar. İnanılmaz hatıralar bıraktılar. Yani e, bugün hepimizin, yani bugün biz dizi yapımcıları, film yapımcıları hepimizin borcu var Yeşilçam'a, bu büyüklerimize. Öyle dönem yaşadık ki biz yani e, orada filmin sonunda kötülerin bile iyiye, iyiye dönüştüğü filmler seyrettik. Kötü biten filmlerde bile kendimizi hiç kötü hissetmedik. Çok güzel hatıralarımız var. Çok güzel duygular yaşattılar. Ne diyebiliriz? E, mekanları cennet olsun hepsinin. Nur içinde yatsınlar.
Bir hocam biz şimdi e, cenazelerde özellikle genç oyuncuların bir cenazelere gelmediği, Yeşilçam oyuncularının yanında olmadığını, hatta bazı Yeşilçam oyuncularının da e, yanlarında olmadığını görüyoruz. E, sizin bu konu hakkındaki düşünceniz ne? E, neden bu vefasızlık var mesela?
Ya ben e, açıkçası şahsi görüşüm cenaze e, cenazelere vefa açısından bakmam. Hani yaşarken belki bir vefasızlıktan söz edebiliriz ama bence hepsi iyi niyetlidir, işleri vardır, gelmemişlerdir. O tarz bir ilişki kurmanın doğru olduğunu düşünmüyorum. Zaten büyüklerimizle yaşarken bu ilişkiyi kurmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Peki yaşarken yanında mıydı oyuncularımız E, ya da ailenin sıkıntıları var mıydı? Siz ailenin yakını mısınız? E, bu tarz bilgilere sahip misiniz?
Ailenin sıkıntısı bize ulaş. Ben sinema genel müdürüyüm.
Hı hı.
Bize ulaşan sıkıntılı bir durum yok. Sinema Genel Müdürlüğü biliyorsunuz sıkıntıya düşen e, sanatçılarımıza zaten destek veriyor ama Murat Soydan onlardan birisi değil.
Peki çok teşekkür ederiz. Var mı?
Birol Bey.